Arkadaşlar selamlar herkese. Analitik Yatırım YouTube kanalındasınız. Biliyorsunuz dün gri listeden çıktık arkadaşlar. Türkiye gri listeden çıktı. Bunun e, bize nasıl etkisi olacak? Borsamıza nasıl etkisi olacak? Bugün bunu konuşacağız ve hangi şirketler yükselebilir? Ben hangi şirketlerin yükselmesini bekliyorum? Bunu konuşacağız. Öncelikle endeks analizi yaparım arkadaşlar. Ben öncelikle kısa vadede büyük bir yükseliş, dev bir rally beklemiyorum. Çünkü e, gri listedeyken bazı fonlar Türkiye'ye yatırım yapamıyordu arkadaşlar kurallardan ötürü. Ve şu an yatırım yapabilir konuma, konuma geldiler. Bu fonların e, bizim hisselerimizi götürmesi için en azından birkaç hafta, birkaç ay mal toplama sürecine girmesi gerekiyor. Bu mal toplama sürecinden sonra da güzel bir rally yaşayacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Benim tahminim en azından bir ay sonra bu mal toplama süreci bittikten sonra güzel bir rally yaşayabiliriz. Endekse teknik açıdan bakmak gerekirse endeks arkadaşlar Fibonacci seviyemizden gördüğünüz üzere red yedi. Olası bir düşüşte on bin üç yüz seksen bizim desteğimiz. Buraya aşağı kırarsa on bin seviyesi var aşağıda. Daha önceki tepki aldığımız bölge. on bin sekiz yüz yirmi seviyesi üstünde kalıcılık sağlayabilirsek bir sonraki Fibonacci hedefimiz olan on bir bin sekiz yüzlere, on bir bin yedi yüz ellilere doğru bir yolculuk yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim asıl konuya. Gri listeden çıktık. Hangi hisselerden yükseliş bekliyorum? Hangi hisseler yükselebilir? Hangi hisseler ucuz kaldı? Arkadaşlar birinci hissem Tuprs. Tuprs biliyorsunuz Fibonacci hedefine geldikten sonra sert bir satış yedi ve gördüğünüz gibi yüz altmış üç nokta beş seviyesi bizim için geçmişte destek ve direnç olarak birçok kez çalışmış. Hisse buraya çok yakın. Buranın altında stop olmak şartıyla kesinlikle denenebilir. Ve, e, birkaç ay içinde de ben çok güzel yerlere geleceğini düşünüyorum. E, en, en azından iki yüz seviyesinin üstünde olacağını düşünüyorum. Tüpraş'tan ümidim var arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Aselsan. Aselsan da aynı şekilde bu bölgede çok oyalandı. Tepeden dibe attığım Fibonacci'nin sıfır nokta beş seviyesi bizim için çok güzel bir destek olarak çalışıyor şu anda. Eğer hisse elli yedi seviyesine gelirse buradan altında stop olmak kaydıyla alım yapılabilir arkadaşlar. Olası bir yükselişte de altmış dört seviyesi bizim için direnç olarak çalışıyor. Eğer hisse elinizde varsa ve altmış dört seviyesine geldiyse temkinli olmakta fayda var arkadaşlar. altmış dört aşılırsa da ilk hedefimiz, ilk hedefimiz altmış yedi otuz olur. Zaten altmış yedi otuz olursa da yeniden inceleriz hisseyi. altmış yedi otuz üstü kapanışlarda yeniden inceleriz. Muhtemelen hedefi seksen seksen beş seviyeleri olur arkadaşlar. Çanak formasyonun hedefi.
Bimaş hissesi, bu hisseden de yükseliş bekliyorum. Önceden çalışmamız vardı, bunları silelim. Fibonacci dört nokta altı yüz on sekiz seviyesi yani beş yüz kırk altı bizim için destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Son gün e, bir lira altında kapatmış ama bir sonraki gün üstünde çıkabilir. Hisse beş yüz kırk altı altında kalırsa bizim çok önemli bir desteğimiz var. Fibonacci üç altı yüz on sekiz yani dört yüz seksen beş seviyesi. dört yüz seksen beş seviyesine gelirse Bimaş, açık söylüyorum, güzel bir fırsat olur arkadaşlar. Hele hiç sanmıyorum. Yani e, absürt bir durum olması gerekiyor ama dört yüz seviyelerine gelirse muazzam bir fırsat olur. Çünkü geçmişte bu seviyeyi hisse çok önemsemişti. Aynı şekilde dört yüz seksen beş seviyesi de önemli. Buraya gelirse güzel bir fırsat verebilir arkadaşlar. Bu haberin, e, gri liste haberinin etkisiyle yabancıların toplayabileceği hisseler arasında olduğunu düşünüyorum Bimaş hissesinin. Anadolu Efes, zaten bu hisse yabancıların gözdesi. Çok güzel bir grafik var. Tüm dirençleri kırıyor. Biraz oyalansa da. Arkadaşlar bu hissede muhtemelen yabancıların toplayacağı hisseler arasında olacaktır. Yabancılar Anadolu Efes hissesini çok seviyor ve büyük payına da sahip zaten. İlk hedefimiz iki yüz seksen beş, iki yüz seksen beş üstü kapanışlarda yedi altı yüz on sekiz seviyemiz olan iki yüz seksen ikiye yolculuk yapabiliriz. Olası düşüşlerde iki yüz sekiz seviyesine gelirse arkadaşlar, iki yüz otuz üç seviyesini saymıyorum. Çünkü şu anda hisse biraz fazla yükseldiği için biraz düzeltme yapmak isteyecektir ve bu düzeltmenin de iki yüz otuz üç seviyesinde biteceğini düşünmüyorum. Olası bir düzeltme de iki yüz sekiz seviyesinde bitebilir arkadaşlar. Burası çünkü destek ve direnç olarak çalışan önemli bir Fibonacci seviyemiz. Geldik bankalara. Arkadaşlar beklediğimiz üzere gri listeden çıkmamız en çok bankalara yarar. Ama bankalarda kısa sürede güzel bir rally yaptığı için burada ufak bir düzeltme isteyebilir. Düzeltme istemezse de bizim dört altı yüz on sekiz seviyemiz yani X-Bank endeksinde yani bankacılık endeksinde on beş bin iki yüz seviyemiz çok önemli. Ama olası bir düzeltmede yüzdelik olarak göstereyim. Siz kendi hisselerinize, bankacılık hisselerinize uyarlarsınız. Yaklaşık yüzde onluk bir, e, düşüş payı var. Burada da güzel bir Fibonacci desteğimiz var arkadaşlar. Geçmişte direnç olarak çalışan bir destek. Hisse buralara düşerse tepki alması muhtemel arkadaşlar. Holdinglere gelelim. Holdinglerde son zamanlarda güzel bir hareket yaptı ama düzeltmesini tamamlamış gibi duruyor Koç Holding.
Dipten tepeye attığım Fibonacci'nin üç yüz seksen iki seviyesi, yani yaklaşık iki yüz on yedide düzeltme bitmiş gibi duruyor. Artık hissenin ilk hedefi iki yüz altmış iki yüz yetmiş seviyeleri. Burayı aşarsa zaten muhtemelen üç yüz yirmilere doğru bir yolculuk yapacaktır. iki yüz on altı seviyesine gelirse dikkat edin, altında stop olmak şartıyla hissede pozisyon alınabilir. Ama kesinlikle stop kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü, e, kısa zamanda yükselmiş bir hisse. Düzeltmesi daha da derin olabilir arkadaşlar. Kapatalım. Bir sonraki hissemiz Türk Hava Yolları. Türk Hava Yolları da arkadaşlar yükselen trendini aşağı kırdı. Hisse, e, hareket etmedi diyebiliriz. Yani asıl hareketini daha sergilemedi. Ben bu hisseden, bu hisse bence iki bin yirmi dört yılı içinde üç yüz seksenli seviyelere, dört yüzlü seviyelere gelecektir. Bizim için önemli olan seviye şu anda üç yüz on iki seviyesi. üç yüz on iki üstü kapanışlarda tarihi zirvemiz olan üç yüz otuz seviyesini denemek isteyecektir hisse. Zaten üç yüz otuz üstü kapanışlarda da sıralı hedeflerimiz Fibonacci seviyeleri olan üç yüz elli altı ve üç yüz seksen olacaktır arkadaşlar. Olası düşüşlerde yine Fibonacci seviyemiz olan iki yüz seksen sekiz seviyesinden tepki alması muhtemel arkadaşlar. Olur da absürt bir durum olursa, beklenmedik bir olay gerçekleşirse, iki yüz yetmiş iki yüz altmış sekiz seviyelerine gelirse son yılların güzel fırsatlarından birini vermiş olur arkadaşlar hisse. Açık konuşuyorum. Yani iki yüz yetmişli seviyelere Türk Hava Yolları düşerse benim için büyük bir fırsat olur. Ben de yani alabildiğim kadar yüklü alırım arkadaşlar. Bir sonraki hissemiz Tofaş. Arkadaşlar Tofaş güzel bir rally yaptı. Bakın çok güçlü bir düşen trendimiz vardı ve bu düşen trend daire içinde gösterdiğim mumlarda kırıldı. Ardından eski zirvemizi de kırdık ve yükselişe devam ettik. Bakıyoruz, düşen trendi kırdıktan sonra hisse yaklaşık yüzde otuz, yüzde otuz beşlik bir yükseliş yaşamış ama, e, tepeden dibe attığım Fibonacci'nin bir iki yüz yetmişlik seviyesinde yükseliş bitmiş arkadaşlar. Burası da önemli bir seviye bizim için. Yani üç yüz kırk yedi üstünde, üç yüz kırk yedi yetmiş beş üstünde kapanışlar gelirse hissemizin ilk hedefi üç yüz seksen yedi olur arkadaşlar. Olası bir düşüşte iki yüz doksan üç seviyesine gelirse güzel bir alım fırsatı verir. Bir sonraki hissemiz Ford Otomotiv. Ülkemizde otomotiv sektörü biraz şu sıralar çalkantılı arkadaşlar. O yüzden mesela benim Doğuş Otomotiv hissesini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuzdur ama listeye Doğuş Otomotiv'i koymadım. Çünkü, e, ikinci el alım satımda özellikle bir durgunluk olduğu için Ford mesela bundan hiç etkilenmiyor. Çünkü Ford genelde yüzde doksan küsur ihracat oranı vardı galiba. Ford hissesi bu yüzden rally beklediğim hisselerden biri arkadaşlar. Teknik olarak bakacak olursak bin seviyesi çok güzel bir destek olarak çalışmış. Zaten hemen hemen Fibonacci desteğimize denk geliyor. Bizim için önemli olan seviye arkadaşlar, ana hedefimiz, ilk hedefimiz bin iki yüz elli. bin iki yüz elli üstü kapanışlarda ilk hedefimiz bin üç yüz elli olur. Ama bin iki yüz elli bizim için çok güçlü bir direnç. Zaten buradan rededikten sonra neredeyse iki hafta aralıksız düşmüşüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseleri yoruma yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.